Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Fikret ve Betül'ün birlikte olduğu an dizimiz oldukça heyecan verici olmuştu. Öte yandan Züleyha ile konuşan Hakan Gümüşoğlu'nun "Yalnız değilsin, ben yanındayım senin" sözleri ise oldukça şaşırtıcı olmuştu. Hakan Züleyha'ya oldukça aşık olmuştu ve böylece Züleyha'ya daha çok yakın durmak için Züleyha'yla sürekli zaman geçirecektir. Fakat Züleyha'nın sürekli Demir'i beklemesi ve hala Demir'e aşık olması Hakan'ı oldukça kıskandıracaktır. Yeni bölümde Hakan oyunlarına devam edecektir. Hakan Demir'den gün geçtikçe daha çok nefret etmeye başlayacak. Diğer yandan Fekeli öldüğü için Hakan Fikret'e olan hisseleri daha çok kolay alacağını düşündüğü için Fikret'e karşı büyük planları olacak. Evet, Züleyha ise gün geçtikçe Hakan'dan hoşlanmaya başlayacak ve böylece Hakan Züleyha aşkı yakın bir zamanda başlayacaktır. Ama ilerleyen zamanlarda Hakan'la ilgili birçok şey Züleyha öğrenecektir. Hakan'ın gerçek yüzü ortaya çıkacak. Bir Zamanlar Çukurova analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.